Bitkilerinizin büyümesi yavaş mı? Çiçekler açmıyor, yapraklar solgun mu? Merak etmeyin. Bugün sizlere bitkilerinizin daha hızlı ve sağlıklı büyümesini sağlayacak altın kuralları anlatacağım. Hadi başlayalım. 1. Doğru ışık şart. Bitkiler ışığa ihtiyaç duyar ama bu her bitki için aynı değildir. Bazı bitkiler bol güneşi severken bazıları gölgede daha mutlu olur. Saksı bitkilerinizi yerleştirirken onların doğal ışık ihtiyaçlarını mutlaka araştırın. Unutmayın, fazla ışık kadar az ışık da zararlı olabilir. 2. Toprak seçimi ve besin takviyesi. Sağlıklı bir bitki için doğru toprak çok önemlidir. Bitkinizin türüne uygun toprak seçmek kök gelişimini destekler. Ayrıca her 3-4 haftada bir sıvı gübre kullanarak bitkinizin ihtiyacı olan besinleri sağlayabilirsiniz. Ama dikkat! Fazla gübre kullanımı bitkinize zarar verebilir. 3. Sulama, azı karar, çoğu zarar. Bitkilerinizin sulama düzenine dikkat edin. Toprağın üst kısmı kuruysa sulayın ama fazla sulama köklerin çürümesine neden olabilir. Su miktarını bitkinizin türüne ve ortamın sıcaklığına göre ayarlayın. Ayrıca sulama yaparken oda sıcaklığında su kullanmaya özen gösterin. 4. Nem ve hava akımı. Bitkiler nemi sever ama kuru hava onların düşmanıdır. Özellikle kış aylarında kaloriferlerin kuruttuğu havaya dikkat edin. Bir nemlendirici cihaz kullanabilir veya yapraklara düzenli olarak su püskürtebilirsiniz. Ayrıca bitkilerinizi rüzgarlı alanlara koymamaya özen gösterin. 5. Budama ile yenilenme. Budama, bitkilerin daha sağlıklı büyümesi için harika bir yöntemdir. Sararmış yaprakları ve çiçekleri düzenli olarak temizleyin. Bu, bitkinizin enerjisini daha verimli kullanmasını sağlar ve büyüme hızını artırır. İşte bitkilerinizin daha hızlı büyümesi için altın kurallar. Bu ipuçlarını uyguladığınızda bitkilerinizdeki değişimi fark edeceksiniz. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla ipucu için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.